Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi olan Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i İslam'dan, Kur'an'dan, imandan ayırma ya Rabbi. Eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da yapılan burada toplanan kardeşlerimizin bütün belalardan, belalardan, çenesi bilinmedik dertlerden.
Manisa'mızın, Ege bölgemizin, Türkiye'mizin sevgilisi Ferdi Zeyrek kardeşimiz için bir lokma döküyoruz. Onun anısına, onun ruhuna dualar ediyoruz. Çok büyük bir kayıp oldu bizim için. Ferdi halkın sevgilisiydi. Çocukların, gençlerin, her yaştan insanların, her kesimden insanların sevgilisiydi. Allah çocuklarına, ailesine sabırlar versin diyorum ben.